Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben deyim, şükür olsun Rabbime. Sağ dağcıyım. Soloyum. Pazar günü bildiğimiz üzere Kof Chou günü. Ee, vallahi arkadaş normalde ben X P'ye gidecektim. Rica ettim. Gitti yine X P kitledi. Dedi sen orman git kanka dedi. Ben dolaşım çekerim sana dedi. Sağ olsun o da çekti. Efsane atmış. Bu hesap mistik dokuz on yıldız falan herhalde. İnşallah keyifli bir video olur. X P'ye gitseydim bu arada Freya Chou güzel oluyor. İnşallah güzel video, video olur. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup yorum atarsanız tekrardan çok mutlu olurum. üç bin abone çok az kaldı. Küçük bir abone ol tuşuna da hemen şöyle küçük bir tıklarsanız on numara olur. Olmazsınız güzel canlarınız sağ olsun. Valla geçen de mi orman yok? Geçen orman oynamadım. Güzel sarıyor bu arada orman Chou da. Bakalım bir de kofta var bu hesapta. on numaraya baksana. <laughs> Efsane. Hemen şöyle küçük bir buff'tan başlayayım. Red'e gittim en başta da. Yerden Blue'dan başlayayım. Basar masarlar. Karina var. Karina beni bozuyor bildiğiniz üzere pasifiyle. Biraz sıkıntı. Üstesinden geleceğiz ya. Sıkıntı yok. Gel kanka şunu oynayalım. Güzel birbirlerine alev atış falan attılar. Ee, M R botu alacağım. Direkt. Beni gör. Çok iyisiniz. Güzel, onlar ölecek. İttirmeydi iyiydi. Olsun olsun, sıkıntı yok. Bu arada umutsuzlukla başlayacağım. Oynar mı sana? İlham açtığı için direkt vurdum. Güzel güzel. Öne geçtik, çok iyi. Umutsuzlukla başlıyorum orman oynarken. Sonra bitmeyen savaş. Sonra deniz alırım büyük ihtimal. Duruma göre belki Gökkıran alırdım. Bir iki, iki kill düşseydi iyi olurdu ama bakalım. Güzel başladık. Bu arada çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bir dört olayım ha. Ya diğer ormancılar gibi dönüyor aslında ormanı ya. Biraz skill shotlar uzun ama olsun. O Frey'e bir tur daha gidelim gel. Eyvah eyvah pusmuşlar oraya. Sıkıntı. Gel buraya. Oynarız ha buraya. Tuttum onu.
Smite atacağım, hız alacağım. Güzel. Çok iyisin. Çok iyi double aldık. Neyse ölmeyeyim de. Base alacağım. Buff'ımı döneyim. Güzel killer aldım. O da düşer son numara olur. Güzel. Tig'den güzel flash. M T M T güzel. Oradan Turtle'a değil de buff'a döneyim. Sonra Turtle'a giderim. A D C'ye de gidebilirim. Bir saniye geldim. Atayım ya Smite'ı. Geldim. Çek bana doğru. Gel gel bunu alalım. Burada olabilirler yine tekrardan. Attım onu. Güzel. Tane tane oynuyoruz ya. Çok iyi gidiyor şu an. Üste hiç gitmedim. Üste gitmem lazım. Zilong yeterince öne geçirdim. Gidelim biraz üste. Bizim maşallah A D C'miz zaten çok iyi. Bana oynar mı? Yok. Gel açalım burayı. Adama nazar ettik ya. Umutsuzluk bitseydi rahat rahat oynardı. Öldü bu. Ölmedi. Umutsuzluğun bitmesi lazım. Ama bir çıkayım. Ve onu şeysiz keserim bu arada. Oyna kanka ona. Sokmuyor onu. Çok iyisin. Ver bitmeyen savaşı.
Öldü bu. Nice. Bak tek yiyecek. Aa, yemedi. <laughs> Aşağı gidiyorum. Ah be, çalamadım. Ve karnına gelirse beni de keser. Alır da. Şu an satış yaparız yani. Alacağınız lan. Ah be yavrum. Helal hoş olsun. Üste tekrar gideyim. Geldim oyuna. Hop, ultiyi de başladım. Tek atıyoruz ya. Acımak yok. Sürekli fark ediyorsunuz mesela tank veya herhangi bir çarların etrafında kırmızı yükü vurduktan sonra şöyle dolanıyorum etrafında ki pasifim dolsun diye ona dikkat ediyorum sürekli. O tek yer. Güzel yakaladım onu. Çok iyisiniz. Yedeğinizi var. Onu kesti. on numara. Kanka terse doğru ittiriyor hep. <laughs> Ölebilirim. Ölmeyeyim de. Olsun ya kardeşim, tank alması yeterli. Ölür ki bu. Efsane vurduk ya ikimiz. Lord'a gidelim. Bir Lord'a bitirelim ya, uzamaz. Evet, kesti onu. Geldim. Eyvah. Rahatsız etmeyeni almamışım. Çok özür dilerim. Şöyle alayım. Gir Lord'a.
Smite atamadım. Geldim. Çok iyi hasar be. Canlara bak. Şu üç tane var ya. Attım bunu. O benim hakkımdı benim. Hasara bak. Çıkmam lazım. Keserim bu arada. Ah be, cana bak. Tüh. Güzel güzel. Orada W atıp gitseydin tekrardan daha iyi olurdu. Melisa'ya bak nasıl vuruyor. Char çok güçlü ya. Ama misilleme işte Counter'ı beyler. Kesecek şimdi onu. Yansıma mı almış bir de? <clears throat> Onunla kesti. Nice. Geliyorum. Çok iyi topladınız be. Bak teke bak. O bir kere olur be Karina. Geldim bitirelim ya. Çok uzadı. Pasifi var mı? Yok. Uy, teke bak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsanız tekrardan çok mutlu olurum. İstatistikleri de göstereyim.
Victory!
On numara oldu. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben deyim şükür olsun Rabbime. Sağ olun duacığım. İkinci bir de gariplik oldu. Karşı çuval dedim, videoyu alayım. Ben Fanny normalde ilk main'im. De bayağıdır oynamıyorum. Elim soğuktur. Arkadaşımın hesabını pazar günü bildiğiniz üzere Çukof atıyorum ama bakalım bu sefer böyle bir X P'ye şey aldım. Fena aldım. Orman dedi ben gideyim he. Git dedim. Ben de olabildiğince elimden geleni yapacağım. Sizler nasıl? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol winler alıyorsunuzdur. Sınava giren arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa buradan inşallah umarım emeklerin karşılığını alır. Benim kardeşim de girdi sınava. İnşallah onun da istediği yer gelir diye ümit ediyorum. Şu arayüzü bir değiştireceğim. Heh, tamam. Çu'yla başlayacağız. Karşımda Çu var. Çu Baba. <laughs> İran'la Çu Baba. Bakalım. Yemeğine karşı oynamayı sevmiyorum açıkçası gerçekten. Çünkü ben bile bazen kestiriyorum hasarını ama zaten kendisi şey e, dolaş. Lan cana bak ya. Tüh. İnfazımı attım da girsem ben de ölürüm. Tüh. Yapacak bir şey yok. Zaten lane hızlı gideceğim.
じっとしていなきゃって
Şöyle halat şov. <laughs> Fazla enerji harcamadan gitmeyi düşünüyorum. Zaten o daha gelmeyecek. Olabildiğince sağa sola gideceğim. dört olduktan sonra biraz minyonu ittireyim. Acaba ses geliyor mu? Biraz arttırayım. Ben hiç duymuyorum şu an kulaklıktan. Gördüm Gatot'u. Oynar mıyız ona? Şunu alayım da. Kanka bunu oynarız gibi de. Bu da çok vuruyor ya. Gel buraya.
私の着地のテクニック見せてあげる。
Güzel. Çok iyisin. Olsun, ben düşeyim. Ki onu da kes. Nice. Güzel. Miyonumu aldım oradan. Güzel oldu. Şu desteğe bir gideyim.
戦場 のどこへでも気軽に飛んでいけるわ。
Altı kaçırdım, görmediniz.
あ、しまった。
Güzel.
通り過ぎちゃった。
Şu altını da alayım da. dört olayım. Güzel oldu onu düşürme. İyi gördüm onu. <laughs> Teşekkür rica. Ne iyi, teşekkür ederim. <laughs> Konuşamadım.
兄さん、と一緒に戦えるね。
Güzel o düştü.
どこを見てるの？
Çok iyisiniz be.
私はここだよ。
Nice.
気にしないで。
Atsın ultiyi.
私は通 り か かった鳥よ。
Güzel. Gel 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 gel. Baksana tank bile çok vuruyor ya. Tank çuğ bile fazla vuruyor. Gördün mü hiçbir şeyim yok ki. Güzel yakaladı, öldü o.
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Şu Leslie'ye bir daha gideyim. Fazla enerji harcamak istemiyorum dediğim gibi. Saldır kanka, onu oynayalım. Kanka benim arkama gelme. <laughs>
ジャンプ。完璧な着地。
Kızacak bana, haklı da. Dur. Gelsin bir daha. Ölmeyeyim. Heh tamam. Neyse. Kızmasın ya. Gidiyorum şeye. Gökkıran <laughs> alacağım. Ben görüş gelmesin diye şey yaptım da fazla vurdu ya Çar.
私 の彼すら捉えられないくせに。
Ay kaçırdım. Güzel. Buffsız bu kadar arkadaşlar. Fazla şey yapamıyor. Yine iyi başladık.
一族の栄誉は兄さんと私が守る。
Geldim. Vurma ona. Şöyle içeriden gireceğim.
どこを見てるの？私はここだよ。
Öldüm ya. Cidden vuruyor çuğ ya. Şey ya, heyecan mı girdi diyeceğim de heyecan girmiş. Yapacak bir şey yok. Geleceğim. August düşer. Bayağı önde ya.
戦場のどこへも気軽に飛んでいけるわ。
Çok iyisin yavrum, geldim. Güzel. Saat kaçırdım mı? Kaçırmasam da öldürürdüm.
体が
Şu arka arkaya ölünce ben uyuz oluyorum ya. Dur bakalım şu üste bir gideyim.
気にしないで。
Ne yapabileceğim?
私は通りかかった鳥よ。
Biraz farm atayım. Öne geçeyim. Yoksa zor.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。奇襲を計画しているの。
Midi ittireceğim.
どこを見てるの？私はここだよ。
Hızlıdan. Şu da geliyor mu acaba?
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Aç buraya kanka. Gel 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 gel. Gel.
Lan cana bak. Güzel ölsün. Ölmedi ya. Tüh. Üste gideyim. Gatot piki çok güçlü. Hii, abi Lesley nereden gördün beni ya? Ödeştik. Bir can kaçtı.
兄さん、
Fazla enerji harcamak istemiyorum ya. Ultisi var mı acaba?
どこを見てるの？
Güzel. Böyle gir çık yapacağım. Yoksa başka çaresi yok. Aşağı gideceğim. Full A D kasayım ya.
ピン、ジャンプ。
Tank kasmıyorum. Uzun süreceğini düşünmüyorum. Aşağı geldi mi? Yok.
どこを見てるの？私はここだよ。
Çok iyisin. Burada mısın? Neyse yok.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Vur Batu vur.
私の着地のテクニック、見せてあげる。
Şöyle kuleye vuracağım. Gelir mi Lesley? Güzel. Şu buff'ı alayım ya. Vallahi öne geçerim baya.
戦場のどこへも 必ず飛んでいけるわ。
Şuna vursana.
どこを見てるの？私はここだよ。
Aa, buff'ı aldık vallahi. Gördüm seni de.
一族の栄誉は兄さんと私が守る。
Güzel. Üç iple kestik onu ya.
通
Şöyle base'e gideyim.
り過ぎちゃった。
Üstü ittireceğim tekrardan. Orayı açayım. Yani alt.
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
Güzel. Paşa gelebilir buradan da.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。どこを見てるの？私 はこ こだよ。
Aten alayım ya da ya.
Güzel. Dur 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 dur. Ölmeyeyim. Güzel. Lan şu orada mıydın ya?
落ちる。
Kötü.
綺麗なドレス は戦場では邪魔にしかならない。
Kes beni. Güzel. Güzel. Ölmeyeyim. Flash attı herhalde ha. Bana gelsin diye ultisi.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Geldi.
どこを見てるの？私はここだよ。ステップ、スピン、ジャンプ。
Güzel olmuş. Düşmesi iyi oldu. Beyaz alayım hızlıca. Lan ölmeyeyim. Kes onu kes. Çok iyi.
体が重い。
Git bitten bir tane.
やるじゃん。
<laughs> Oo, eridi lan paşa. Lala'ya baksana eritiyor. Flashladı. Dur gidiyorum hemen.
若き鷹はやがて羽を広げ空へ舞い上がる。
Gitmez.
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。
Kestim onunla. Kule açacağım. Enerji biraz dolsun.
Understood.
Gel buraya. iki, bir. Güzel.
戦場のどこへも。
Üstü ittireyim.
Vur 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 vur.
奇襲を計画しているの。
Bir bitmedi ha.
若き鷹はやがて羽を広げ、
Eyvah. Uy iyi vurdum ha. Ona da oyna. seksen yük var la benim şeyde. Gökkıran'da. Neyse kapattık orayı. Dur base atmayacağım. Oyna onu. Güzel. Bitti herhalde.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Ölmeyeyim ha. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsanız tekrardan çok mutlu olurum. Da satmayın be. Kuleye vursana Julian. Bitsin ya. Güzel. Vur kuleye. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir tane burada. <laughs> Güzel video oldu. İnşallah keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Bayağıdır oynamıyordum. Şöyle M V P almışız. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.